Bir seçenek sunacak mıydı bize? Hani işi kabul et ya da etme.
İyi. Şimdiye kadar topladığım en garip şeylerden biri. Seneler önce benzerine tırmanmıştım. Alman denizaltındaki İspanyol sikkesi. Ormanın tam ortasında. Kimin aklına gelirdi ki?
Çok güzel duruyor lan.
Sir Francis Sal için kurşun yedi. İşte biz.
Ah be abi. Tamam, arkasında bir şey yok. Eşyayı çeviri var mıydı? Aa. Neyse.
Şambala. <laughs> Özlemişim.
Ah be abi. Varmış bak. Ama oradakilerin isimlerini biliyorduk zaten. Şunu da inceleyeyim.
Şunun için sevimsiz insan birbirini
Mola vereceğim. Oo. <laughs> Sam'in eşyaları mı bunlar?
Hayır. Evet. Sayende boş döndük Aziz Dismas. Sir Francis ve ince bulmacaları.
Wow. Bayağı iyi duruyor ha. Burada herhangi başka bir şey var mı ki?
Heh.
Ha, çılgın bir yolculuktu.
Oku.
Asırlar geçmiş gibi Chloe.
<laughs> Okey. Bunu çeviremiyoruz, tamam.
Artık tarzım hiç böyle değil. <laughs> Evet. Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı.
Neyi vuracağız, şunları mı?
12'den. Al sana. Ha, pekala.
Yok yok, buna.
Ve bu plastik ye.
Heh.
Yine sahadayım.
<laughs>
Benimsin. Uzman benim. Evet, gel hadi. Güle güle. Sana ders olsun. Görüşürüz. <laughs> Hala formundayım.
Mermi yok, mermi.
Plastik ye. Evet, evet, geliyorum. Tamam, oyun saati bitti.
<laughs> Bunu kapatmayacağız mı? Heh, burada bir şey var.
<laughs> Vay.
Hey be abim benim be.
İşte bu çok iyi.
Bitti mi, bu kadar mı? Burada oynayacağımız, etkileşime geçeceğimiz bir şey var mı? Yok.
Bir de buraya girelim. Oradaki Mac miydi?
Ha, demek bununla uğraşıyorsun.
Okey. Bak Türkiye bak. Bulduk. Aha, fotoğraf makinesi.
Vay canına, bir daha tatile çıkmalıyız. Çok oldu.
Oğlum bu fotoğraf çok güzelmiş lan. Oraya girmeyelim. Niye yan yan iniyoruz kanka? Heh. Müziği kapamadın mı? Tamam kapalı. Artık buna yapacağım bir şey yok.
Orada çok uzun kaldın.
Bir şey araştırıyordum da.
Onun adı araştırma mı oldu yani?
Gerçekten.
Yemekleri buraya getirebilir misin? Yazımı bitiriyorum da.
Ha, tabii, elbette.
Okey. İçecek bir şey var mı?
İşte.
Hı hı. Of, bitti. Evet. Ah, ah, evet.
Bitirdin mi?
<laughs> Aslında aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler ne güne duruyor değil mi?
Ha.
Of, çok acıktım.
Güzel görünüyor.
Hı hı. Gün nasıldı?
<laughs>
Ne?
Hı?
Tek kelime bile anlamadım.
<laughs> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti?
Ha, fena değildi.
Hı hı.
Cennette sıradan bir gün işte.
Hı.
Nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Evet.
Hmm. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <laughs> İlginç bir çöp buldun mu bari?
Oh, buldum. Muhteşem bir şeydi. Bir adet 21. yüzyıldan kalma kamyon. Ciddiyim. Ama buranın yerlileri ona tır diyormuş galiba.
Aa, olamaz.
Evet, anlayacağın bayağı sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene.
Tamam. Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor. Ama derginin konuya bakış açımı beğeneceğini sanmıyorum. Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor. Yani yazı bir anda U dönüşü yapıp daha çok şehrin nasıl
Malezya'yı düşünüyoruz galiba lan.
çeşitli gruplar tarafından nasıl da
Aa, ne oldu?
Nereye gittin?
Ben buradayım ve bana çatal batırdın.
Hadi ya.
<laughs> Ne? Ne? Devam etsene hadi. Bayağı ilginç bir konuydu.
Aa, ilginç.
Evet.
Neymiş yazımın konusu?
Ne? Bu yazdın mı?
Hı hı.
Halkı.
İnsanlar yani şey hani Bangkok'taki ve kirli hava, o yüzden istedikleri gibi uçağa binemiyorlarmış ve nefes alamıyorlarmış.
İnanamıyorum. Çok cesurcaydı.
Peki, özür dilerim.
Gerçekten öyleydi.
Ama yine de çok yaklaştım, öyle değil mi?
Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir. <laughs> Jameson yine Malezya işini sordu değil mi?
Jameson bana hep Malezya işini soruyor zaten.
Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek.
Ama ben istemiyorum. Ciddiyim. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık. O riske değmez yani.
Evet ama bence o kadar da riskli görünmüyor. Öyle değil mi? Yani mesele sadece izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin.
Asla olmaz.
Uuu.
Ne zamandır görmüyorsun onu?
Bak Elena, bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
2 yıl mı oldu? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum.
Kendim için almak istemiyorum, tamam mı? İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama...
Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Dur, ben hallederim.
<laughs> Dün gece sen yıkadın.
Hayır bırak. Hayır, sen pişirdin, ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından bırak da ben hak etmeye çalışayım. Ne bileyim mesela oyunda kapışalım.
Benimle oyunda mı kapışacaksın?
Evet. Senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim.
Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden?
Evet, bence şu anda korktun.
Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun.
İsminin ne olduğunu bilmeme gerek yok ki.
<laughs>
Seni oynarken gördüm.
Evet.
Zıplıyorsun, koşuyorsun ve o konularda doğuştan yetenekliyim zaten.
Oo, hadi ya.
Ne diyorsun? Korkak tavuk var mısın? Bak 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 bak.
İnanılmaz. Pekala kovboy.
Wow!
Tamam. Şimdi izle ve öğren.
Tamam, öğreniyorum bakalım.
PlayStation 1. Sony Computer Entertainment.
Bu kadar mı?
Hayır, yüklenmesi lazım.
Yüklenmesi mi?
Evet.
Bu biraz fazla uzun sürdü.
Ay hiç.
Hangi oyunu oynayacağız lan?
Normalde bir şeyi açınca hemen başlar. Tamam, başlıyor.
<laughs> Start.
Crash Bandicoot.
Ah, öğrenmez olur muyum hiç?
Hayır, hayır sadece... Nasıl yapıyorduk? Nasıl başlatıyorduk?
Başlat düğmesine basıyorsun.
Biliyordum, hallettim.
Tamam. Tamam. Şimdi kameraya doğru koşacaksın.
Kameraya koşacağım, tamam.
Ve yuvarlak düğmesi de döner vuruş.
Döner vurur.
Tamam, o kayadan kaç.
O kaya beni niye kovalıyor?
Sen
Aa, ne oldu?
çukura düştün.
Biliyorum, nasıl çıkacağım peki?
Öldün.
Dur dur dur.
Peki ama hiç gerçekçi değil. Ben olsam geri tırmanırdım. Tırmanmayı öğrenmeli. Benim işimi hep görüyor.
Heh.
Bu pek fena değildi. Döner saldırını yap.
Ha, hangi düğme?
Üstteki atla.
La oğlum.
Yeterince uzağa atlayamadı. Daha
Niye döner saldırıyı yaptırtıyor bana?
Son şansın. Dikkatli oynamalısın.
Ha, çözdüm, tamam.
Bekle, zıpla, zıpla.
Rekor ne?
Düğmeyi keser misin?
Seni teşvik ediyorum, yönlendiriyorum. Devam et.
Rekoru bilsem.
Güzel, güzel. Hadi bakalım.
Bu şey de ne? Tilki mi?
Bandikot.
Tilkiye benziyor. Baksana, kot giymiş bir tilki gibi.
Tamam, kutuları kır.
Bir tilki neden kutu kırar ki?
Abi kutuları.
Ve bu onun işi. İşte bunu yapıyor.
Bu bir zavallı.
Ah!
Bandikot.
Oğlum 3500'müş lan rekor.
Ne? Bu kadar mı?
Sen istedin ama. Aa.
Hayret bir şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım.
İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katı ya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı var.
<laughs>
Sen cidden bana artistlik mi taslıyorsun?
Evet, kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim.
Vay.
Kolay seçeneğinde oynamak daha kolay.
Tamam, tamam peki konuş sen. Konuş bakalım.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum bak.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum.
Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Hey, benden söylemesi.
Göster bana. Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Benden söylemesi. Buna ne diyeceksin? Ha? <laughs>
<laughs> Söyle bana.
Abi öp seçeneği çıkarsa öperim.
Evet tabii ki. Sen? Hı?
<laughs>
Ciddi misin?
Gel buraya.
Seçenek çıkmadı abi.
Henüz açık değiliz.
La gel la.
Kapalıyız. Hayret bir şey ya. Tamam tamam, geliyorum geliyorum.
Ona imza attın mı? Attın, tamam ya.
Göt herif.
<laughs>
Evet, yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sam?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
Aman tanrım Sam.
Oo, tamam tamam, sakin ol biraz, sakin ol.
Ama nasıl? Ben sandım ki senin vurulduğunu gördüm.
Evet, doğru gördün. Tam buradan. Ah.
Ah tanrım.
<laughs> Doktorlar beni güzelce yamattı ve doğruca hücreye geri gönderdiler.
Evet ama ben deli gibi araştırdım, her yeri kontrol ettim. Duyduğum her şey, ulaştığım her bilgi senin öldüğünü teyit ediyordu.
Nathan, bir gardiyanı öldürdük. Yani bir hücrede çürüyerek ölmemi istediler ve neredeyse öyle doluyordu.
Tanrım sen... Eğer bilseydim yemin ederim seni kurtarmak için oraya...
Evet, geri gelirdin. Biliyorum Nathan, biliyorum. Önemli olan artık kurtulmuş olmam. <laughs> Hey hey, sen iyi misin?
Evet. Biraz hava alayım.
Oğlum ama nasıl yani? Nasıl kurtuldu?
Şimdi yere düşüp bayılmayacaksın değil mi?
Bilmem, belli olmaz. Yani hazmetmesi hiç kolay değil. Peki ama çıkmayı nasıl başardın? Ne zaman çıktın? Buraya nasıl geldin? Beni nasıl buldun?
Tamam tamam, yavaş ol. Hadi, otur hadi. Senin hakkında konuşalım. Ha?
Benim mi?
Evet.
Ne anlatayım ki?
Ah, bazı eski tanıdıkları aradım. Hakkında acayip hikayeler anlattılar.
Hayır. Ne gibi mesela?
Evlendim falan hani.
Karnından vurulmalar, Himalayalarda rayından çıkmış trene asılı gitmek falan gibi.
Evet, gerçekten de. Öyle bir şey oldu.
Anlat hadi, ben yokken neler oldu?
Tanrım sen nereden başlasam ki?
En iyi kısımdan başla.
Evlendim dese. Hadi bu olsun.
Pekala. Sir Francis Drake'in kendisini ölü göstermesi hakkında teorimizi hatırlıyor musun?
Evet.
Pekala, doğruymuş. Çünkü tabutunu buldum.
Panama açıklarında mı?
Evet, evet. Peki ne oldu biliyor musun? Tabutu açtım, içinde ceset yoktu.
Evet.
Ama dibinde adamın günlüğü vardı.
Hadi canım.
Yani ne diyebilirim ki işte? Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor.
Sabaha kadar konuşmuşlar.
İnanılmaz.
Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydın.
Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. Yani bana diyorsun ki başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun ve artık nasıl oluyorsa yine imkansızı başarıp ellerin boş dönüyorsun.
Evet, sanırım hayatımın özeti bu işte. Ama yine de cebimize 3-5 kolye falan attık yani. Sonuçta arabanın, evin, yüzüğün parası çıktı. Yüzük demişken ben evlendim. Ha nasıl unuttum Elena, hikayede bahsettiğim karım o işte. Onunla tanışmaya gel. Bu akşam yemekte benim evime gel. Bize yemeğe gelirsin ve ona senin hakkında her şeyi... Siktir, ona senden hiç bahsetmedim.
Nathan, benim başım bayağı belada.
Ne?
Gene mi lan?
Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela?
Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu?
Evet, şu uyuşturucu kaçakçısı.
Hı hı.
Panama katili, öyle değil mi? Niye ki?
Oldukça komik bir hikaye. Son yılımda benim hücre arkadaşımdı. Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum. Bugün kitap okumuyor musun?
Samuel buraya gel. Dinle. Gardiyanlar. Şarkı söylüyorlar.
Evet, muhtemelen sarhoşlar.
Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar?
İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok.
Bizim tutkumuz var.
Oh.
Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek.
Evet, iyimserliğine hayran kaldım.
Buradan çıktığında ne yapacaksın Samuel?
Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur.
Evet ediyorum.
Ben edemiyorum.
Ama senden duymak istiyorum.
Tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. <laughs> Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır.
Hiç sıkılmadım. Henry Avery'nin efsanesi ve onun 400 milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık. Bulabileceğine inanıyor musun?
Fırsatım olursa mı? Kesinlikle. <laughs>
Tutku. Avery'nin o sözü neydi?
Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım.
Düşünme şeklini sevdim.
O da neydi öyle?
Hayatının fırsatı Samuel.
Señor Alcázar, un gusto verlo.
8 metre.
Oh.
¿Qué hacemos con él?
Samuel, kendi şansını aramaya hazır mısın?
What?
Evet.
Vamonos.